Merhaba. Onlinefalcılar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar Temmuz ayı 2017 gündemini değerlendirmek üzere buradayız. Efendim hemen ben kartlarınızı sizin için karıştırıyorum. Ve bu arada her zaman olduğu gibi hatırlatmak da istiyorum tabii ki. Burada hiçbir yorum kişiye özel değildir bildiğiniz gibi. Eğer sizler de kişiye özel yorumlar istiyorsanız onlinefalcılar.com sitesini ziyaret ederek kendinize oradan bir uzman seçebilirsiniz. Ve böylece de onun kodunu tuşlayıp anda canlı canlı görüşebilirsiniz. Bu arada bugün Paşa da burada. Sevgili Paşa benimle <laughs> birlikte size astrolojik tarot yorumunuzu yapacak sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Bakalım neler yaşayacağız. Ben şimdi kartlarınızı karıştırmaya başlıyorum. Efendim hemen kesiyoruz kartlarınızı. Evet. Birinci haftayla birlikte başlıyorum hemen. Şunları unutmayalım bu arada. Bunlarla da bakalım değil mi? Evet, bunları da karıştıralım. Hemen. Evet, onları da şöyle alalım sevgili akrepler. Birinci hafta neler yaşayacağız bakalım. Birinci hafta belli bir konuda bir karar verememe ya da karar verme isteksiz olma durumu kartıyla birlikte açıldı haftamız. Temmuz'un ilk haftasında birkaç seçenek arasında kalabileceğinizi göstermekte. Bu arada yabancı insanlarla ilgili konularda, yani yeni tanıştığınız ya da hiç tanımadığınız insanlarla ilgili konularda birazcık daha dikkatli olmanız gerektiğini de söylüyor kartımız. İlk haftadaki bu mesela işte iki iş arasında, iki kişi arasında, iki oluş arasında kaldığınız zaman hani daha önceden tanıdığınız biri vardır. Mesela biri de daha yeni tanıdığınız bir insandır. O yeni tanıdığınıza değil de, bu arada telefonum da çalıyor. İkinci yani böyle işte daha önceden tanıdığınız insana öncelik vermeniz gerektiğini söylüyor. Evet efendim, şimdi yine ilk hafta için bakıyoruz. Yine ilk haftamızda ilginç yeni bir fırsat karşınıza çıkabilir sevgili akrepler. Bu kariyerde bir ilerleme sağlayabilir sizin için ve bu bir hayatınızı da değiştirecek güzel bir fırsat, güzel bir başlangıç. Sizin için çok önemli olacak bir şeyin ilk noktası da olabilir yine Temmuz ayının ilk haftasında. Yine ilk haftaya baktığımızda belki sizin üzerinde çok çalıştığınız, işte böyle artık ben bu işi biliyorum dediğiniz bir işte bile o gözden kaçırdığımız bazı ayrıntılar olabilir ya, işte o ayrıntıları belki de su yüzüne çıkacağı ve sizin eksiklerinizi görüp bunları tamamlamak için zaman kazanıp hani buna göre de ilerletebileceğiniz bir hafta olabilir yine ilk hafta için. İkinci haftaya hemen bakmak istiyorum sevgili akrepler.
İkinci haftada bir seyahatiniz görünüyor. Ben seyahat deyince hemen böyle yüzüm gülüyor. Çok <laughs> seviyorum çünkü seyahat etmeyi. Sizler de biliyorsunuz, beni Facebook'tan eğer takip ediyorsanız. Benim her şeyim Facebook'ta zaten çünkü sonuçta. Yine bir sizin de seyahatiniz var. Ben de bir yükselen akrebim. Belki ben de yine bir seyahate çıkabilirim. Fakat bu çok istediğiniz bir yere gitmekle alakalı. Ya da gittiğiniz yerde yaptığınız bu seyahat konusunda işlerinizin yoluna gireceği. Yani işte yapmak istediğiniz şey her neyse onunla ilgili güzel gelişmeler olabilecek bir seyahatiniz olacak. Yine ikinci haftanıza baktığımızda aile hayatınızla ilgili eğer bazı problemler varsa ikinci haftada bu problemlerin de çözüleceğini, sizin otoritenizin ama sizin istediğiniz şekilde çözüme kavuşacağını görmekteyim kartlarınızda. Yine ikinci haftanızda eğer zor bir durum yaşıyorsanız bu zor durumun artık sona ereceğini gösteriyor kartlarımız. Değişimi kucaklayacağız. Yani artık hayatınızda, bir de konuşabilsem neler söyleyeceğim. Artık hayatınızda hani böyle değişsin artık dediğiniz, bu değişim benim için şart dediğiniz bir konu varsa ya da işte hep böyle sanki saplanıp kaldığınız bir durumdan dolayı üzülüyor ve artık bunun çözülmesi gerektiğine inanıyorsanız bu değişimin de sizin için artık gerçekleşeceği, olayların istediğiniz yönde seyretmeye başlayacağı bir hafta olacak Temmuz'un ikinci haftası. Bununla birlikte artık eşitleneceksiniz. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte diyorum ben ona. Yani ne kadar üzüldüysek biliyorsunuz yani ilahi adalet bize o kadar sevinç verecektir. İşte bu zor durumla ilgili olarak da eğer bugüne kadar çok üzüldüğünüz bir konu var, çözemediğiniz bir konu varsa işte o kadar sevinmenin vaktidir sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Yine bunları hemen şöyle kaldırıp 3. haftamıza da bir geçiş yapmak istiyorum yine sizinle birlikte. Evet, ilk iki haftayı bitirdik. Üçüncü hafta. Üçüncü haftaya geldiğimizde, üçüncü haftamızda mutlu zamanlarla dolu bir zaman dilimi görünüyor bizim için. Olumlu olacak her şey. Yıldız kartınız çıkıyor çünkü bu yıldız kartı biliyorsunuz tarot destesinde ya da bilmiyorsunuz. Ben bu biliyorsunuz lafını da hiç anlamıyorum. Bazen bana söylüyorlar işte Firuze Hanım siz de biliyorsunuz işte şu şöyle ya, hiç anlamadığım bir konu. Mesela sahra mantarları <laughs> diyelim ki. İşte siz de biliyorsunuz işte sahra mantarları. Ya artık ben de bilmiyorum demeye insan utanıyor. Yani <laughs> siz de, ben şimdi biliyorum yani bunu. Ben biliyorum. Belki siz bilmiyorsunuzdur, öyle söyleyeyim. Yani arkanın içerisinde tarot arkanın en kuvvetli kartlardan biri yıldız kartı çıkıyor. Üçüncü haftanız için sevgili akrepler. Bu da mutlu zamanlara yelken açacağınızı gösteriyor. Olumlu, iyimser, uzun vadeli planlar yapmaya başlayabilirsiniz. Temmuz ayının 4. haftası size çok iyi gelecek. Ayrıca eğer bir evlilik planınız varsa bununla ilgili de ya da işte evliyseniz eğer, evli bir akrep iseniz eğer bununla ilgili de bir takım sorunlarınız, problemleriniz, sıkıntılarınız varsa bunlarla ilgili de çözüme kavuşacak bazı şeyler var sevgili akrepler.
Yine 3. haftanıza baktığınızda mutlu bir aile hayatı sizinle birlikte olacak yine. Aile hayatı ikinci kez böyle mutlu bir aile hayatı çıktı. Çünkü size ikinci haftada da çünkü aynı şey görünmüştü. Aile ile ilgili sorunlarınız varsa zaten kesinlikle bunu bir şekilde bitireceksiniz. Özellikle ailenizin sizin seçtiğiniz partnere karşı bir sıkıntısı varsa, ya istemiyorsa, işte onaylamıyorsa gibi gibi ya da karşı tarafın ailesi bunu onaylamıyorsa o gibi problemlerin de çözülebileceği bir üçüncü hafta görünüyor sevgili akrepler. Yine üçüncü haftamıza baktığımızda bazı konularda mutlu sonuçlar alacağınız görünüyor. Başarıya yol açacak yeni parlak fikirler olacak aklınızda. Aa, ben bunu daha önce niye düşünmemiştim diyebileceksiniz. Belki de bu bir hayal kırıklığıyla gelecek size. Yani ben her zaman şuna inanıyorum sevgili burçtaşlarım. Bazı konularda hayal kırıklığı yaşamadan, böyle sıkıntılar yaşamadan düzgün bir şey de belki bazen çok verimli şeyler de aklımıza gelmiyor. Belki siz de daha önce yaşadığınız bir hayal kırıklığının sonunda işte çok güzel bir fikir geldi, ben artık bu yolda ilerlemeliyim diyebilirsiniz. Çünkü bakın ikinci kez çok güzel kartlardan biri güneş kartımızda çıktı size. Üçüncü haftada, Temmuz ayının üçüncü haftası sizin için çok güzel olacak. Böyle güzel enerjiler alıyoruz çünkü Temmuz ayında sevgili akrepler. Dördüncü haftaya geçtiğimizde, dördüncü haftada başarılı bir zaman dilimi içerisinde yine olacaksınız. Size sunulan bir takım fırsatlar olacağını görmekteyim. Bu fırsatlar öyle ki kader çarkınız da çünkü burada açılıyor yine bizim buradaki kehanet kartlarımızda hayatınızı değiştirecek ve uzun zaman hayatınızda etkisi olacak güzel fırsatlarla sizi buluşturabilecek çok güzel kapılar açacak, aralayacak size. Yine dördüncü haftaya geldiğimizde belki siz kendi kendinizi uzun zamandır dolduruşa getirdiniz. İşte bu böyle olmayacak, şu şöyle olmayacak deriz ya bazen, bir ümitsizliğe düşeriz. Eğer öyle bir konu varsa aslında onların da böyle su gibi çözüldüğünü de göreceksiniz. Ay ne kadar güzel şeyler <laughs> söyledim gerçekten akreplere. Fakat bu arada dikkat etmemiz gereken şeyler de şu var ki burada, çünkü ben hemen size bunu göstereceğim. Entrika ve oyunlar da dönebilir hakkınızda dördüncü haftada. Onun için buna da özellikle dikkat edin diyorum sevgili akrepler. Bu arada yine dördüncü haftanıza baktığımızda eğer iş hayatında yer alan bir akrepseniz başarılı bir meslek hayatıyla yine ödüllendirileceksiniz. Belki işlerinizde çözemediğiniz konuları çözeceksiniz. Ya da bir tayin, atama ya da işte yükselme bekliyorsanız, terfi bekliyorsanız bunları da alabileceğiniz ve böylece kendi çapınızda küçük de olsa bir kutlama yapabileceğiniz bir hafta geçireceksiniz. Böylece yeni bir filizlenme oluşacak hayatınızda, özellikle iş konusunda eğer çalışan bir akrepseniz.
Bu çünkü özellikle görünüyor. Bu filizlenmeyle beraber uzun vadeli güzel şeylere de ilk adımı atabileceksiniz efendim. Yine Temmuz ayının tematik kartlarına hemen bir göz atmak istiyorum. Bakalım bu ay en çok nelerle uğraşacağız, neler olacak. Bu ay bir kere hemen bir geçmişle yüzleşme kartımız çıktı. Temmuz ayında geçmişimizden gelen bazı konular, bazı kişilerle yüzleşme yaşayabiliriz. Yine bu ay nazara gelme durumu bizim için, ya bu kadar güzel şeyler çıkınca normal tabii, son derece önemli olabilir. Çünkü bir göz kartımız, nazara gelme kartımız çıktı. Fakat yine bu ayda bu kadar güzel kartlar çıkmışken yine de tam olarak beklentilerimiz hani böyle birazcık ileriki vakitlere de ertelenebilir. Onunla ilgili de bir durgunluk, bir pasiflik olabilir. O nedenle de birazcık daha dikkatli olmalıyız. Eğer bir durgunluk, bir pasiflik olursa ama şunu bilin ki bu tamamen geçici olacak sevgili akrepler ve yükselen burcu da akrep olanlar. Efendim burada Temmuz ayının astrolojik gündeminin sonuna gelmiş olduk. Yine diğer haftalarda da arada biliyorsunuz işte gruplara göre de yorumlar yapıyorum. İnşallah yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.